Merhaba arkadaşlar. Şimdi de daha önce çıkmış sınav sorularına baktığımda bulamadığım ancak kitaplarda çok yer verilen bir konuyla ilgili sorular çözeceğiz. Bu soruları biz hazırladık. Kitaplardan falan değiller. Çıkmış sınav, çıkmış sınav soruları da değiller. Biz normalde sadece çıkmış sınav sorularının çözümlerini yapıyoruz. Ama bu konu kitaplarda olduğu için ve belki gelme ihtimali olduğu için e, yapmak istedik. Biz hazırladık. Soruya geçelim. Bu ilk soruda gördüğünüz gibi e, her harf, her rakam bize bir tane e, Evet, hemen ilk soruya geçelim arkadaşlar. E, sayılar konusunda dikkat etmeniz gereken şey şu. E, bize her verilen rakam, her verilen harf bir tane rakamı temsil ediyor. Yani verilen K, L, M her biri bunlardan bize bir tane rakamı temsil ediyor. Rakamdan kastım sıfır, bir, iki, üç, dört böyle dokuza kadar, yani bu tek olan rakamlar. Ee, ve e, bu sayılar konusunda iki tane harf birbirine eşit olamaz arkadaşlar. Yani biz M eşittir L veya M eşittir K böyle bir şey asla söz konusu değil. Çünkü bunlar farklı bir rakamı temsil ediyor bizim için. Peki hemen e, bu soruyu çözelim. Bizden K L M'nin toplamını istiyor. Zaten bakarsanız her basamakta e, şöyle sütunda şöyle yukarıdan aşağı doğru bakacak olursanız her birinde e, K L M mevcut. E, ancak şöyle bir şey var. E, aşağıya baktığınız zaman arkadaşlar bir keresinde yedi sonra sekiz, bin sekiz yüz seksen yediyi görüyorsunuz. Niye böyle? Çünkü K L M bir kere toplandıklarında büyük ihtimalle, hatta kesinlikle diyebiliriz, ondan daha büyük bir sayı elde ettiler. Ve bundan dolayı buraya yedi geldi, yukarıya da bir geldi. Hani ilkokulda da toplama işlemlerini öğrenirken böyle yapıyorduk. Sonra burası tekrar bize mesela şu kısım tekrar bize on yedi yapacak. Yukarıda bir var. Buraya sekiz gelecek, on sekiz olacak. Buraya yine bir artacak. Topladığımızda gene on yedi yapacak. Yukarıda bir olduğu için on sekiz olacak. O yüzden e, böyle bir değişiklik oluyor rakamlarda, sayılarda. O yüzden biz diyebiliriz ki K artı L artı M'nin sonucu on yedidir. E, buradaki yediden ve art, arttırdığı birden e, yola çıkarak.
Hemen diğer soruya geçelim. Arkadaşlar bu tarz, e, bu aslında tam bir soru değil. Sadece bir bilgi verme amaçlı. E, soru olarak da gelebilir. E, şöyle bir şey. Arkadaşlar biz bir kere M'den K'yı çıkardığımız zaman ya tam çıkar ya da eksik çıkar. E, yani ya M daha büyüktür ya da K daha büyüktür. Eğer M daha büyükse e, bir sorunumuz yok. Eğer K daha büyükse M'nin komşudan sayı alması gerekir. Şimdi şöyle bir duruma geliyoruz. Biz nereden anlayacağız şimdi bu soruda M mi daha büyük, K mı? Şöyle anlıyoruz. Arkadaşlar bir kere şu sütunda en sondaki soldaki K'dan M'yi çıkarmış ve K'nın sol tarafında sayı alabileceği birisi yok. Yani buradan anlıyoruz ki K büyüktür M. Peki biz bunu anladığımız zaman ilk, sat, ilk sütuna geldiğimizde M eksi K var. Peki M eksi K nasıl olacak? Tabii ki M e, sol taraftan, yani bu komşusundan, komşudan sayı alması lazım. Sayı alacak, e, öyle e, çıkarma işlemi yapabileceğiz. E, bu yüzden de e, L aslında L eksi bir olmuş oluyor burası. L eksi bir olduğu zaman e, şöyle ki L eksi bir eksi L eşittir soru işareti olmuştu. Olmuş oldu. Şimdi L eksi birden biz L'yi çıkarmak istediğimiz zaman e, L'nin sol taraftan yani K'dan e, sayı alması lazım. Ne kadar alması lazım? on alıyor. Her seferinde sol taraftan e, değer aldığımızda on alıyoruz arkadaşlar. E, yani şöyle oluyor ki L eksi bir e, artı on eksi L eşittir soru işareti. Ve burada e, aslındaki gerçek işlem budur yani. L'den önce bir eksildi çünkü M'ye verdi bir tane değerini. E, ve sonra on aldı K değerinden. E, bu yüzden de işlemi yaptığınız zaman L'ler birbiriyle gidecek. E, ondan eksi bir, on eksi birden de cevabımız dokuz olacaktır bu soru için. Hemen diğer soruya geçelim arkadaşlar. Diğer soruda da e, ilk çözdüğümüz soruya benzer bir mantık var. E, her sütunda A artı B artı C artı D var arkadaşlar. Peki e, nasıl bakabiliriz buna şimdi? Bakın burada sıfır geldiğine göre e, kesin ama kesin e, ondan büyük bir sayı oldu ve yukarıya e, değer gitti.
Peki ne kadar değer gitmiş olabilir? Eğer ki otuz gittiğini farz edersek, yani A artı B artı C artı D'nin otuz olduğunu söylersek, her seferinde yukarıya üç gidecek. E, aşağıdaki toplamları, aşağıdaki şuradaki değerlerin toplamları otuz olacak. Sonra yukarıda üç olduğundan burada üç olacak ve otuz olduğu için burada bir üç daha olacak. Sonra aynı işlem devam edecek ta ki burada da bir üç olmuş olana kadar. O yüzden görüyoruz ki A artı B artı C artı D otuzdur. Peki maksimum A artı D kaçtır? İki tane değerin maksimum alabileceği değer e, nedir demiş. Arkadaşlar bu konuda zaten e, bunlardan her birisi e, bir rakamı temsil ettiği için ve yani tamamının toplamı otuz şu an, yani bir küçük bir kısıtlamamız yok neredeyse. O yüzden biz e, şunu diyebiliriz. Yani mesela şey diyemeyiz. E, ikisinin toplamı yirmi yedi olur diyemeyiz. E, şunu diyebiliriz. Niye diyemeyiz yirmi yediyi? Çünkü e, iki tane rakamı toplasanız asla yirmi yedi etmez. Yani dokuz ile dokuzu bile toplasanız bakın on sekiz yapıyor. Ama bu bize e, yirmi yedi veremez yani. E, iki basamaklı bir sayıya ihtiyacınız var yirmi yediye ulaşmak için. E, rakamlar tek basamaklı olur. E, şimdi A ve D'nin e, maksimum alabileceği değeri istiyor. E, ikisine en yüksek sayıları vermemiz lazım. Yani dokuz dersek birine, A eşittir dokuz dersek e, D'ye A'dan sonraki en büyük sayı olanı vermemiz lazım. O da sekiz olur. Yani ikisine dokuz veremeyiz. Çünkü e, sayılar konusunda e, iki tane harf aynı rakamı temsil edemez arkadaşlar. O yüzden A artı D'nin maksimum değeri e, dokuz artı sekizden on yedidir arkadaşlar. Cevabımız on yedidir. Evet, şimdi de bir bölme sorusuna gelelim. Ee, arkadaşlar böyle çok soru geliyor kitaplarda. Ee, farklı farklı bölmeler veriyor. Ee, ve daha sonra en sondaki de ya kalanı soruyor ya da böleni soruyor. Ee, böyle şeyleri soruyor işte. Peki bunlara nasıl bakacağız? Mesela bakın e, A bölü B böyle bir şey vermiş. Arkadaşlar e, aslında polinom dersinde de var bu. E, şuradaki A eşittir her zaman B çarpı üç artı üç. Yani A'nın ne olduğunu bulmak isterseniz Şuradan buluyorsunuz yani. Bu aslında bir kuraldır. Ee, şöyle ki yani burada üçler olmasaydı B, C ve burada K olsaydı A eşittir B çarpı C artı K. Ee, bu yöntemle buluyoruz. Yani A eşittir ne? Ee, üç B artı üç, ee, B eşittir iki C artı bir ve C eşittir iki C, iki, iki çarpı iki artı birden beşe eşittir C. Peki beşi bir yukarıdaki eşitlikte yerine koyarsak C'yi, B'yi on bir bulacağız. Yukarıya da A yerine, B yerine on biri koyarsak A'yı otuz altı bulacağız. Bizden ne istiyor? A artı B'nin yediye bölümünü. Peki A artı B nedir? A artı B eşittir kırk yedi. kırk yediyi yediye bölecek olursak altı kere yediden kırk iki yapacak. Burada kalanımız beş olacak. Peki bizden ne, ne istiyor? X'i istiyor. X de gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kısımda. O yüzden de altı bizim x'imiz olacaktır. X eşittir altı diyeceğiz. Evet, hemen diğer soruya geçelim. Diğer soruda da bize toplamalar verilmiş. Arkadaşlar bu toplamalar verildiği zaman en kolay yolu değer verip o değerin sağlayıp sağlamadığını kontrol etmek. Öylece çözüme ulaşıyorsunuz. Burada da zaten K eşittir kaç? Bunu yazmayı unuttum. Peki hemen başlayalım. Ben genelde ilk de ilk terime değer veriyorum. İlk toplamdaki. Ve verebildiğiniz kadar küçük değer verin, işlemler daha kolay olsun diye ve genellikle o en küçük değer sağlayacaktır. Ama dikkat edin, diğer eşitliklere de bakmanız lazım. K eşittir bir olsun dersek bir burada L artı M var. Peki ne yapacağız şimdi biz? Her birine değer vereceğiz. Yani L ve M'ye de değer vereceğiz. L eşittir iki olsun. L eşittir. Ben isimleri kenarda yazayım. K eşittir bir, L eşittir iki olsun. O yüzden de M eşittir üç çıkacak. Bakın K artı L toplamlarında M. bir, iki toplamları üç yapacaktır. Sağladı. Ee, peki şimdi diğer eşitliklere gelelim. Bakın e, M artı N şuradaki şu kısımda M artı N T'ye eşittir demiş. Bu tarafta da bize N'nin ne olduğunu söylemiş. L artı M neye eşittir demiş. Şimdi biz bir kere L ve M'yi değerini verdiğimiz için e, gidip de e, buradaki eşitlikte Buradaki eşitlikte N'ye kendimize bir değer veremeyiz. Kendisinin verdiği eşitlikte L ve M'yi yerine koyarak N'yi bulmamız lazım. Nasıl olacak o? Şöyle ki L artı M iki artı üçten beş yapar. Bu da N'ye eşittir. Yani T'yi bulmak için M artı N diyeceğiz ya. M yerine üç, N yerine de beş yazacağız. T'yi bulacağız. Bu da bize sekiz verecektir. Şimdi biz N'yi beş bulduk. T'yi de sekiz bulduk. Şimdi bakalım bize en son en sonda yani şu kısımda verdiği eşitlikte sağlıyor mu bu değerler? Yazalım. T yerine sekiz yazacağız. T rengi de değiştireyim. T yerine sekiz yazacağız. M yerine üç yazacağız. K yerine bir ve L yerine iki çıkarma koyacağız. K yerine bir yazmamız lazım. Bakın buraya bir yazdığımız zaman üç eksi ikiden bir olduğunu görüyoruz. Sağlıyor bu. Peki e, sol tarafta e, onlar basamağında T eksi K'dan yani sekiz eksi birden yedi yapıyor mu? yedi zaten verilen bir değer. Evet yapıyor. Biz bu yöntemle bakın bunu koyarak bütün sayıların değerlerini bulduk. Yani buraya K'ya iki verseydiniz L daha büyük bir sayı olması gerekirdi. Sağlamayacaktı eşitliği. Deneyebilirsiniz isterseniz. O yüzden K eşittir bir diyeceğiz. L eşittir iki, M eşittir üç, N eşittir beş. Hangisini istiyorsa artık onu yerine koyacağız. Evet, hemen diğer soruya geçelim. Diğer soruda da bize hem toplama vermiş hem çarpma vermiş. Arkadaşlar ben çarpmadan e, direkt gözüme şu geliyor mesela. E, dokuz çarpı C e, altta bize altı vermiş. E, onlar basamağında ne verdiğini bilmiyoruz. Onlar basamağındaki büyük ihtimalle buraya gelecek ve e, B ile toplanıp aşağıdaki e, dokuz B ile çarpıldığı zaman e, o soru işareti toplanacak ve aşağıdaki T'yi verecekti. E, ama bulamıyoruz biz bunu. Şunu bulabiliyorum ama dokuz çarpı C bize birler basamağı altı olan, yani bakın dokuz çarpı C eşittir. Onlar basamağını bilmiyoruz ama birler basamağı altı. Şimdi dokuzun dokuzu neyle çarparsak birler basamağı altı olur? dört sayısı. Sadece dört ile çarptığımızda birler basamağı altı oluyor. Yani C'nin dört olduğunu hemen daha ilk adımda buldum. Şimdi e, bu çarpma kısmında eğer bakmaya devam edersem e, bulabileceğim bir şey yoktur. E, çünkü B'ye ulaşamıyorum. E, o yüzden ben şunu diyorum. E, buraya bakalım. C yerine dört yazalım. Bakın dört artı iki altı verdi bize. Bu demek oluyor ki e, ne olacak? E, toplamımız e, onun üstünde değil. Yukarıya, şu tarafa yani buraya e, bir fazla ek gelmeyecek. B artı B eşittir iki var. Peki bu gerçekten iki mi? Hayır arkadaşlar, böyle iki e, demeyeceğiz. E, bu yani direkt olarak demeyeceğiz. Belki ikidir, belki de on ikidir. Hem iki olabilir hem on iki olabilir. Yani B eşittir altı olursa e, cevabımız orası on iki olur. E, bu bir zaten yukarıya geçecek. Ama B eşittir bir olursa direkt iki olacaktır. Bizim iki ihtimali de göz önünde bulundurmamız lazım. Peki bakalım B artı B iki mi yoksa on iki mi? Eğer B artı birinin iki olacağını farz edersek, yani sol tarafa bir artının gelmeyeceğini farz edersek B eşittir bir için. O zaman bakın arkadaşlar, A'ya bir ek gelmeyecek bu tarafta. Ve e, A artı dört eşittir sekiz olacak. Oradan da A eşittir dört oluyor. Burada dikkat etmeniz gereken şu, biz zaten burada C'yi dört bulduk. A tekrar nasıl dört olacak? O yüzden A tekrar dört olamaz. O yüzden B de bir olamaz arkadaşlar. Ee, bu yüzden diyeceğiz ki B eşittir altı olsun. B altı olduğu zaman bakın altı artı altı on iki yapacak. iki burada, bir de burada olacak. Yani bir artı A artı dört eşittir sekiz. Buradan da A eşittir üç çıkacak. A eşittir üç ve B eşittir altı. Şimdi gayet basit bir şekilde A B C çarpımının yerine bu değerleri koyarak çözüme, sonuca ulaşabiliriz. Bakınız üç yüz altmış dört çarpı dokuz çarpacağız. dokuz kere dört otuz altı. E, elimizde üç var. dokuz çarpı altı elli dört yapacaktır. üç eklersek elli yedi. Yani bu T'nin geleceği yere yedi gelmesi lazım. elli yedi, yukarıda beş var. dokuz çarpı üç yirmi yedi. beş eklersek otuz iki yapacak. Bakın A'yı gene sağladı. A var burada. iki de sağladı. altıyı zaten ilk baştan sağladı ve T'yi buradan yedi bulduk diyoruz. Diğer soruya geçecek olursak burada da çıkarma vermiş arkadaşlar. Çıkarmada da aynı şekilde dikkat etmeniz gereken şey şu. K, L'den belki bir alabilir. O yüzden L bir eksilir. Belki de eksilmez. Ona dikkat etmeniz lazım.
Peki bakalım e, nasıl olacak bu soruda? Bakınız. K eksi L sekiz olmuş. Değil mi? Hangi iki sayının e, çıkarması sekiz olur? dokuz eksi bir eşittir sekiz olabilir veya e, sekiz eksi sıfır sekiz olabilir. Peki eğer bu iki halde K ya dokuz olacak ya sekiz olacak eğer bu halde almak istiyorsak. E, ve bakıyoruz buraya. E, K hiçbir şekilde e, dokuz veya sekiz olamaz. Çünkü komşuya yani solundaki sağındaki tarafa bir verebilir. sekiz bile olsa bir verdiği zaman yedi oluyor. Ama zaten sekiz olamaz çünkü sıfır veremeyiz o rakam yerine. O yüzden diyeceğiz ki K eksi L aslında şey değil, sekiz değil. Normalde L daha büyük K'dan. Bu yüzden K şuradaki komşusundan bir değer aldı. K artı on oldu. Yani K artı on eksi L eşittir sekiz. Buradan değerleri karşıya attığımız zaman L eksi K'nın iki olduğunu bulacağız. Aralarındaki farkı bulmuş olacağız. Peki bu taraftan da bakın L eksi bir, L eksi bir çünkü K'ya bir de bir basamak verdi. Eksi beş eşittir üç. Buradan da L eşittir dokuz çıkacaktır. Peki K'ya bakalım. K bir değer vermedi yanındaki sayıya. O yüzden K'ya hatta direkt şöyle de diyebiliriz. dokuz eksi K eşittir iki olduğundan dokuz eksi iki eşittir K. Buradan da K eşittir yedi oluyor. Bakın burada. K yedi olduğu zaman yedi eksi üçten dört oluyor. Bunu da sağlıyor. O yüzden K eşittir yedi ve L eşittir dokuz diyeceğiz. Bu değerler sağlıyor. yedi artı dokuzdan da cevabımız on altı olacaktır. Hemen diğer soruya geçelim.
Evet, bu soru biraz daha karmaşık gibi gözüken tiplerden. Ee, ancak gayet gene aynı şekilde basit. Ee, arkadaşlar bu en sol tarafa baktığınız zaman hemen anlamanız lazım ki e, x üç olarak aşağıya inmiş. Peki e, x sağ tarafına bir değer vermiş olabilir mi? E, vermiş olamaz. E, çünkü buraya bakacak olursak e, sekiz burası. Yani x dokuz veya sekiz olamayacağına göre e, L daha büyük x'ten yani. Y daha büyük x'ten. Y x'ten daha büyük. Büyüktür x. Bunu öğrenmiş olduk. Ee, daha sonra bakacak olursak x eksi y sekiz olmuş. Arkadaşlar her zaman e, bunu fark ettiğiniz zaman, yani e, alttaki sayının buradaki sayının daha büyük olduğunu fark ettiğiniz zaman e, aşağıdaki sayı ne kadarsa sekiz mi mesela? Bu demek oluyor ki e, y eksi x eşittir iki. Yani sekizi ona hangi sayı tamamlıyorsa y eksi x ona eşit olacak. Yani büyük rakamdan küçük rakamı çıkardığınız zaman ona eşit olacak. Mesela burası dokuz olsaydı ona tamamlamak için bire ihtiyacımız var. Y eksi x bir olacaktı. yedi olsaydı, altı olsaydı ona göre söyleyecektik. Şimdi y eksi x'in iki olduğunu bulduk. Buradan da arkadaşlar görüyorsunuz ki y komşusuna bir, yani x'e bir değer verdiğinden y eksi bir eksi x eşittir bir olmuş. Bu da tekrar y eksi x'in iki olduğunu gösteriyor. Peki en sol tarafa baktığımız zaman şuraya x'in üç olarak aşağı indiğini görüyoruz. O yüzden x eşittir üç diyebiliriz. X eşittir üç dersek y eksi üç eşittir iki. Buradan da y eşittir beş oluyor. Y'yi de böyle bulmuş olduk. Ee, bizden ne istiyor? X çarpı y'yi istiyor. Ee, bu da üç çarpı beş on beş yapacaktır. Cevabımız on beş. Hemen diğer soruya geçelim. Arkadaşlar bu soruda bölme işlemi var. Ee, bölme işleminde de tekrar bas, e, sabit sayılardan bakarak bir tane değere ulaşıyorsunuz. Sonra da o değeri bildiğiniz için hepsinin yerine koyup e, sonuca ulaşıyorsunuz basit bir şekilde. Bakın mesela burada e, yedi eksi beş neyi vermiş? Biz buradan direkt olarak n'nin e, bakın n eşittir iki deriz yedi eksi beşten. Peki n eşittir iki ise e, burada da ben n yerine iki yazabilirim.
Burada da iki yazıyorum. Ee, burada da iki yazıyorum. Ee, burada da iki yazıyorum. Ee, bakın ne oldu mesela? Ee, şu kısımda, şurada iki yüz beş yüz seksen ikiden çıkarsa burada da ne var? Gene iki yazıyorum. iki, üç ve L. Zaten o L yukarıdaydı. Ee, peki e, bunu bulduktan sonra L'yi bulmamız lazım. Bakın e, şöyle ki yüz seksen, e, yüz seksen iki. Bir kere zaten yüz seksen iki çarpı hangi sayı, e, pardon yedi çarpı soru işareti eşittir yüz seksen iki diyerek e, soru işaretin yüz seksen iki bölü yediden e, yirmi altı olduğunu bulabilirsiniz. E, bu soru işaretinden kastım bu kısımdı. Bakın yirmi altı olursa e, L eşittir altı oluyor. Hem böyle bulabilirsiniz hem de e, diğer rakamları yerlerine koyarak e, ulaşabilirsiniz. E, nasıl ulaşabilirsiniz mesela? Bakın burada iki yüz iki, üç ve L var. E, iki yüz otuz dört çıkarmış. iki, üç, L iki yüz otuz dört çıkarmış. Geriye iki kalmış. E, burada iki kalması için L'nin kaç olması lazım? L eksi dört eşittir iki dersek L eşittir altı oluyor. Buradan da L'ye altı diyoruz. Peki M'yi nasıl bulacağız? Ee, son basamakta M çarpılmış. Yani M çarpı yirmi altı eşittir iki yüz otuz dört denmiş. Ee, M eşittir iki yüz otuz dört bölü yirmi altı. iki yüz otuz dört iki yüz altmışa çok yakın bir sayı. Hatta iki yüz altmıştan bir tık altında. yirmi altının katı olduğu için. iki yüz altmış biliyorsunuz yirmi altının onuncu katı. O yüzden bunun dokuzuncu kat. Bu dokuzuncu katıdır. M eşittir dokuz olacaktır. Böylelikle L artı M'nin altı artı dokuzdan on beş olduğunu bulmuş olduk.